dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nda karşımıza hukuksal obje olarak öncelikle tabii ki alımı gerçekleştiren, yani mal alımını, hizmet alımını ve yapım işini gerçekleştiren ihtiyacına binaen idare, ilk başta hukuksal obje olarak karşımıza idare çıkmaktadır. Kanuna göre ihaleyi yapan bu kanun kapsamındaki kurum ve kuruluşlar idare olarak tanımlanmıştır. İdarenin karşısında ise hukuksal obje olarak öncelikle istekli olabilecekler diye bir hukuksal tabir çıkmaktadır. İhale konusu alanda faaliyet gösteren ve ihale dokümanı satın almış gerçek veya tüzel kişi ya da bunların oluşturduğu ortak girişimler istekli olabilecekler olarak tanımlanmıştır. İstekli olabilecekler idarenin ihaleye çıkmasıyla birlikte ya gidecekler idareden ihale dokümanını satın alacaklar ya da Kamu İhale Kurumu'nun internet sitesinde e, bulunan elektronik kamu alımları platformu, kısaca EKAP dediğimiz sistemden elektronik imza kullanarak e, ihale dokümanını indirecekler. Daha önceden sadece idareden satın almak zorunlu iken yeni düzenlemelere göre EKAP üzerinden elektronik imza kullanarak ihale dokümanını indirmek de istekli olabilecekler için geçerlidir. Akabinde istekli dediğimiz tabir ortaya çıkmaktadır. Mal veya hizmet alımları ile yapım işlerinin ihalesine teklif veren tedarikçi, hizmet sunucusu veya yapım müteahhiti ise istekli olarak tanımlanmaktadır. Yani ihale dokümanını gerek idareden satın alan, gerekse de EKAP üzerinden elektronik imzayla indiren e, gerçek kişi, tüzel kişi ya da bunların oluşturduğu ortak girişimler ihaleye girip teklif verdiklerinde adları istekli oluyor. Her istekli, istekli olabilecek pozisyonuna öncelikle gelmelidir. Zira ihaleye girip teklif verebilmek için öncelikle ihale dokümanını almak ya da EKAP üzerinden indirmek gerekmektedir. Ancak bunun tersi mümkün olmayabilir. Yani her istekli olabilecek, istekli olmayabilir. İhale dokümanını alır veya indirir internetten EKAP üzerinden ama ihaleyi karlı bulmayabilir. Yahut yeterli kurallarını sağlayamayabilir, ihaleye girip teklif vermez. Yani her istekli olabilecek, istekli olmak zorunda değildir. Ortak girişim dediğimiz husus nedir? Ortak girişim ise ihaleye katılmak üzere birden fazla gerçek veya tüzel kişinin aralarında yaptıkları anlaşma ile oluşturdukları iş ortaklığı veya konsorsiyum olarak tanımlanmıştır. Yani bir gerçek kişi ya da tüzel kişi tek başına ihaleye girmektense birden fazla gerçek kişi veya tüzel kişi bir araya gelerek ihalelere katılabilir. Bunların hukuksal adı da ihale mevzuatı kapsamında ortak girişim olarak tanımlanmaktadır.
İhale yapıldı, ihaleye girildi, istekliler ihaleye teklif verdiler ve bunlardan biri üzerine dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun hükümleri doğrultusunda teklifler değerlendirildikten sonra ihale bırakıldığında artık sözleşme imzalanma aşamasına gelinmiştir. İşte ihale üzerinde kalan ve sözleşme imzalayan isteklinin adı ise yüklenici olmaktadır. Dolayısıyla dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu kapsamında hukuksal obje olarak yine bir tarafta dört bin yedi yüz otuz dörtte olduğu gibi idare bulunmakta, diğer tarafta ise artık ihaleyi kazanan istekli, yani sözleşmeyi yapan istekli eşittir yüklenici tabiri karşımıza çıkmaktadır.